Hava durumu 15 günlük kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Antalya'nın 15 günlük hava tahminlerini inceleyeceğiz. İyi seyirler. Antalya'nın 15 günlük hava tahminlerine baktığımızda 26 Ocak Çarşamba günü, yani bugün yer yer kar yağışlı, açık hava. Gündüz hava sıcaklığı 7 derece, gece ise 2 derece. 27 Ocak Perşembe günü güneşli, 28 Ocak Cuma günü güneşli, yağış gözükmüyor. 29 Ocak Cumartesi günü yağmurlu ve açık hava bekleniyor. 30 Ocak Pazar günü yoğun sağanak yağmur. 31 Ocak Pazartesi günü yağmurlu ve açık hava. 1 Şubat Salı günü yağmurlu ve hava bulutlu. 2 Şubat Çarşamba günü sağanak yağışlı. 3 Şubat Perşembe yağmurlu. Sonrasında ise bir yağış gözükmüyor 9 Şubat'a kadar. Saatlik olarak incelediğimizde ise 27 Ocak Perşembe gününden başlayalım. 27 Ocak Perşembe günü güneşli, hiçbir yağış yok. Hava sıcaklığı 3 derece ile 10 derece arasında değişiklik gösteriyor ve rüzgarlı bir hava var. 28 Ocak Cuma gününe geldiğimizde güneşli bir hava bekleniyor. Hava sıcaklığı -6 derece ile 8 derece arasında değişiklik gösteriyor. Çok fazla bir rüzgar beklenmiyor. Evet, bugün sizlerle birlikte Antalya'nın 15 günlük hava tahminlerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.